Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz videomuza. Videoya geçmeden önce isimlerinizi bir okuyalım. Ondan sonra geçelim. Kırkayak Ahmet, Burhan Eren, İran Turku, Buk Evi, Ali ve Kuşçuluk, Ahmet Sayılı, Serhat Yedika, Yunus Emre. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube takip et. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismi çıksın. Hadi geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. İşten geldim. Yorgunum ama neşem her zamanki gibi yerinde. Kimse benim modumu düşüremez, keyfimi bozamaz. Öyle bir şey yok. Şimdi gidelim. Bir kuşlarımızı bırakalım. Genel bir durumlarına bakalım. Ne var ne yok. Her şeyi bir tartalım, biçelim. Ondan sonra videomuza geçelim. Haydi. Evet arkadaşlar, çok şükür evdeyim. Kuşlarımızı bıraktık. Annem onlara ekmek veriyor. İlk rutinlerini yapıyor. Hadi çağıralım da gelsinler, yanıma gelsinler. Özlemişim onları, özlemişim, özlemişim. Haydi bakalım. Hadi geç, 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 hadi geç yemeğinizi yiyin. Hadi bakalım aslan parçaları. Eşek sıpası da kendine geldi ha. Toparladı kendini. Tüyemeye girecek herhalde. Toparladı kendini. Arkadaşlar, biraz önce kuşları bırakırken bir tane kuşum kendine zarar verdi. Bak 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 şuna bak şuna, yine yerde takla atıp duruyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Kendine zarar veren kuşum bak orada köşede durmuş. Vallahi bayağı bir, bayağı bir keyifsizleşti ya. Bayağı bir keyifsizleşti bu kuş. Hiç yemek yemeye de gelmiyor, görüyor musun bak. Modu düşmüş. Harbiden modu düşmüş. Kanadına zarar verdi yani. Nasıl uçtuysa çarptı. Duvara çarptı, kanadına zarar verdi. İnşallah kırılmamıştı. Biraz sonra bakacağım da ona. Beraber bir bakarız ona. Gel bak gel. Bu arada Van da az kalsın gidiyordu arkadaşlar. Tekrardan yükseldi. Havaya kalktı, turladı falan. Korktum dedim gidecek. Hemen bütün kuşları yere bırakmaya başladım. Zaten o ani hareketim yüzünden ani hareketim yüzünden böyle bir sıkıntı oluştu. Biraz tedbirsiz davrandık, böyle oldu. Van'ı geri indirelim diye öbürüne zarar verirdik, gördün mü? Gitmiş orada köşede, hiç gelmiyor buraya, görüyor musun? Normalde yeme saldıran kuş şimdi keyifsiz bir şekilde orada takılıyor. Bir yanına doğru ilerleyelim, bir bakalım şunlar burada yemlerken. Bir yanına doğru bir ilerleyelim. Nereye gitti o?
Nerede? Buraya geldi. Aha burada bak. Oh, keyifsizleşti. Dur oğlum dur dur. Dur dur dur. Dur bir saniye dur. Kanadına zarar verdi ya. Yavruları da var. Dur oğlum tamam tamam tamam. Bir dakika bir dakika oğlum bir dakika oğlum. Bir dakika oğlum bir dakika bekle bekle bekle. Bir bakacağım kanadına. Yavruları var yavruları. Yavruları var şimdi. Hadi hep beraber bir kanadına bakalım. Sıkıntı var mı? İnşallah kırık mırık yoktur kanadında arkadaşlar. Şöyle bir kanadına bakalım. İnşallah bir kırıklık yoktur. Vallahi kırılmışsa sıkıntı arkadaşlar. Şunlara bak ya. Şunlara bak Allah aşkına ya. Şuraya bak. <laughs> Kutunun içi dolmuş ya. Bak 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 kafalara bak. <laughs> Hepsi kaç tane girmiş kutunun içine Allah aşkına ya. Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Şuraya bak. Yem kutusunun içine dolmuşlar bak. En az dört beş tane kuş var şu an kutunun içinde. Eşek sıpaları ya. Harbi eşek sıpaları. Bak şimdi sayalım. Bak bir. Bak bak bak. Bak iki. Bak bak. Bak üç. Zaten sen olmasan şaşarım. Bak dört. Ufacık kuş, ufacık kutuya dört tane yem için içine girip üst üste binmişler bak ha. Üst üste binmişler. Oğlum al yeminizi yiyin. Bir şu abinize bir bakayım bir bakayım. Bir sıkıntısı falan var mı? Şöyle bir bakalım mı? Vallahi arkadaşlar pis çarptı. Pis çarptı. Ani çıktı. Çünkü kuş Van gidecekti yoksa ben aniden çıkarmasaydım Van gidecekti. Aniden çıktı. Çıkınca çarptı. Duvara çarptı. Ya kafasına bir zarar geldi. Gözleri mözleri biraz kendinde. Herhangi bir sıkıntı yok ama kanadı bu kanadı düşük. Kanadı düşük arkadaşlar. Neden böyle oldu ya? Yavruları da var, o sıkıntı. Ama kırık yok. Yok. Yani şöyle detaylı bir şekilde bakıyorum ama herhangi bir kırık falan yok. Yok. Şurada bilmiyorum, burası kırılmışsa burası kırılmıştır. Yok. Bir çok şükür çok şükür. Kırık falan yok ama biraz keyfi düz, biraz keyifsizleşti ya, o benim canımı sıktı.
Gel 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 gel, gitme gitme gitme. Yemden kaçıyor ya. Tamam kanadını bak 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 kanadı görüyor musun? Bak bak nasıl gidiyor arkadaşlar. Bak bak. Direkt oraya gidiyor. Keyifsizleşti keyifsizleşti. Modu düştü. Bak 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 Van da girmiş içine bak. <laughs> Ulan şerefsiz eşek sıpası ya. Ya eşek sıpası ya şuraya bak ya. Bak bak bak. Bugün bak sana bir şey söyleyeyim mi? Senin yüzünden bak senin yüzünden bak senin yüzünden onların yavrusu var. Gel buraya gel, kameraya gel. Kameraya yanaş. Bak senin yüzünden bir, bir dur, bir sakin dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir serbest bir dur. Kendini kasma. Bir kendini kasma. Senin yüzünden, senin yüzünden bak o çarptı oraya. Şimdi yavruları var. Ne olacak? Onlara kim yer verecek? Annesi tek başına nasıl bakacak? E gındıl. Kanatları tekrardan gelmeye başladı arkadaşlar. Ve sıkıntı yaratacak bize büyük ihtimalle. Öyle görünüyor. Yani sürekli çıkmaya çalışıyor. Yükseğe çıkmaya çalışıyor. Bir de söküktür biliyorsunuz. Takla ata ata yükseğe çıkıyor ve sıkıntı yaratıyor bize. Bilmiyorum ne yapacağım bilmiyorum. Bu konuda gerçekten yani e, yavru da alamadık daha. Gerçi eşleştirdik. Yavru almayı bekliyoruz ama şu an herhangi bir e, kıpırdama falan yok. Biraz e, kenevir vereceğim onlara. Bu arada eğer kuşlarınızın yumurtlamasını istiyorsanız e, arkadaşlar kızgın olmalarını e, istiyorsanız e, kenevir verin. Zaten e, bütün artarcılarda vardır. E, bütün yemcilerde e, kenevir vardır. E, günde günde şu kadar şu kadar e, elinizin içine koyun ve kuşlarınızın arasına atın. Göreceksiniz ki bir hafta içinde kuşlarınız tamamen yumurtlamaya başlayacaktır. Birbirlerini kovalamaya başlayacaklardır. Erkekler dişileri kovalayacaktır. Ve e, yavaş yavaş yumurtlamaya başlayacaklardır. Hadi kuşları elimizde bir yemleyelim biraz. Biraz keyif alalım. Siz bu kutunun içine girmekten ne anlıyorsunuz Allah aşkına ya? He? Bak dumanlı yavruları şey olmuş ya, kendini kirletmiş biraz ha. Dişi dumanlıdır bu büyük ihtimalle. Normalde benim kuşlarım kendini kolay kolay kirletmez bak. Erkek bozla bak kuyruğunu muyruğunu kirletmiş. Yavrular artık büyüyor ya. Sürekli yemiyorlar. Çıkın bir çıkın. Nudi, sarı. Hep ikiniz eşeklik yapıyorsunuz ha, farkında mısınız? He? Hep siz ikinizsiniz ha. Hep siz ikinizsiniz. Sürekli onları da tetikleyip yemin içine koyuyorsunuz. Ha böyle hepsi kutunun içine doluşuyor. Ondan sonra Allah korusun ben bir gün yoksam ha böyle yemin kutunun içinde kala kalırsınız. Dışarıya da çıkamazsınız. Sıkıntı çekersiniz. He.
Bunu kuyruğunu e, makasladım arkadaşlar. Kuyruğunu kirletiyor. Nedeninden dolayı kuyruğunu makasladım. Aynı sıkıntı öbür kelebekte de var arkadaşlar. O da kendini yine çarpmış, bir yere çarpmış. Bunlar uçan kuşlar, bir yere çarpılıyor ve e, kanatlarına zarar veriyorlar. Ama inşallah onun kanadı kırılmamıştır. Temennim ondan yanadır. Gel gel gel. Ani çıkıyorlar. Ani çıkınca kümesin kapısını açtığın zaman ani çıkıyorlar. Ani çıkınca da etrafa çarpıyorlar. Öyle bir sıkıntımız da var işte. Ve kanatlarına ya da kafalarına çakılıyorlar. Öyle zarar veriyorlar kendilerine. İyi, çok şükür büyük zarar gelmiyor. Bir kuşum böyle gitmişti biliyor musunuz? Ne kadar üzülmüştüm onu. Çok üzülmüştüm gerçekten. Beyaz bir tane kuşum vardı mesela. Taklacı. O bir gün böyle kümesin kapısını bir açtım arkadaşlar. Bir çıktı tak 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 ata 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 yere çakılmıştı ve kafasının üzerine çakılmıştı. Bir an dedim boynu kırıldı dedim. Sonra baktım ki yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Çok melulleşmişti. Bak bu siyah da aynen öyle oldu. Büyük ihtimalle o da kafasının üzerine çakıldı. Bunlar bir de dönen kelebekler arkadaşlar. Ani çıktılar mı yükseliyorlar ve döne döne geliyorlar, çakılıyorlar. O da aynen öyle oldu. Duvara mı çakıldı, yere mi çakıldı ben tam farkında değilim. A böyle keyfi modu düştü. Oradan ayıktım ben onu. Bir ses duydum, bir ses duydum ama fark edemedim. Ben farkına varana kadar böyle bir sorun oluştu işte. Allah beterinden saklasın. Şimdi yavruları var, o sıkıntı. Anne tek başına bakabilecek mi? Bak anne de bu. Yakalamış olduğum kaçak.
Çima nayê leqtigina xwe?
İşte çakıldı ya, yere çakıldı baksana. Keyifsiz nasıl gidiyor oradan. Modu düştü.
Ku dayê?
Bilmiyorum ki. Hadi gençler hadi. Keyifsiz bir şekilde orada takılıyor. Dur bakalım onun yerine yem koyayım da. Yavruların yanında yesin arkadaşlar. Belli ki kuşların arasına gelmeyecek. Baya bir keyifsizleşti ya. Harbiden canım sıkıldı ya. İlk videoya başladığımda diyorum hiç kimse moralimi bozamaz. Geliyorum hayvanlarım benim canımı sıkıyor. <laughs> Ha böyle bir sıkıntı oluşuyor ve canım sıkılmaya başladı. Yani insan olarak gerçekten kimse benim canımı sıkamaz ama e, benim bu canlarıma herhangi bir sıkıntı başlarına geldiğinde böyle bak bak nasıl bakıyor, bak şuna bak. <laughs> Babayı seviyor musun lan sen gıdıl? Babayı seviyor musun? Baba bak. Bak dur bir saniye, baba sana bir tane mısır versin. Baba sana bir tane mısır versin. Hadi bakalım.
Haydi haydi. <laughs> Domoni. Dur saniye. Aferin sana aslan parçası. O da artık uçuyor arkadaşlar. Artık uçuyor artık. Kendine de geldi. Maşallah çok da güzel oldu. Biliyorsunuz ki. Şimdi o sahibi alam, almamıştı bizden arkadaşlar. Biz aradık onu ama almadı. Bak görüyor musunuz? Kanadı kırık diye. Şimdi canavar gibi oldu maşallah. İyileştirdim onu, canavar gibi oldu. Tüyemiye girdi. Bir tüylerini falan düzelsin, çok güzel olacak. Rengi mengi daha da güzel olacak, düzelecek. Baksana kanadını manadını artık topladı, artık kendini toparlıyor. Uçurmaya da başladık onu hatta. Hadi gel. Hadi in, hadi in, hadi in, hadi in, hadi in, hadi in. Aslan parçalar yiyin. Kim bu? Bu eşek sıpası da geleni gideni dövüyor. Bak bak bak. Bak geleni gideni dövüyor. Gındıl. Sen o kulağını çekerim. Bak bak bak. Oğlum bak. Ona yem veriyorum, elimi ısırıyor. Bak bak bak. Bak bak. Gitti şimdi sarıyı dövüyor bak. Gel buraya. Buraya gel. Kuş bayağı bir keyifsizleşti harbiden ha. Gelmiyor, görüyor musunuz? Bütün kuşlar burada, o gelmiyor. Hiç buraya uğramıyor. Abi neden böyle oluyor ya? Şimdi bir ilaç ona vereyim de en azından takviyesini alsın. Ee, modu düştü çünkü arkadaşlar. Modunu tekrardan yerine getirmemiz gerekiyor. Tekrardan düzelmem, düzeltmemiz lazım. Yoksa öyle keyifsiz kalır. Van'ı gördünüz mü nasıl takla attı? Gerçi çekemedim ama. Taklayı vurdu. Eşek sıpası. Van güzel de arkadaşlar, uçurmaya çok korkuyorum onu ya. Yemin ederim uçurmaya çok korkuyorum. Bir kere öyle bir hamle yaptı bize. Ders oldu. Bir daha aynı sıkıntıyı yaşamamak için çekiniyorum işte. Onu uçurmaya çekiniyorum. Gel. Gel buraya. Gel buraya eşek herif seni. Buraya gel, buraya buraya. buraya. Bak bak gel elimde. Gel. Gel buraya. Ha. Gındıl. Oğlum ben seni bu kadar seviyorum. Sen niye böyle eşek sıpalık yapıyorsun? He? Eşek herif seni. Bak ne güzel burada karnın tok. Bak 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 bak. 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 Oğlum kavga etmeyin. Lan kime diyorum? Oğlum kime diyorum? Buraya gelin, buraya buraya buraya. Buraya gel çakmaklı. Bak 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 bak. İkinizin de kulağını çekeceğim ha. İkinizin de kulağını çekeceğim ha. İkinizin ikinizin de bak bak. İkinizin de ha. Buraya gel. Bak bak. Oğlum ben kime diyorum lan?
İkinizin de kulağını çekerim ha. Bir de kavga etmeyin. Gındırlar. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Yanıma gelin. Bu kim? Bu kim burada? Dumanlı erkek. O, yes. O biraz sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Yerde takla atmaktan biraz sıkıntı yaşıyor. O yesin, onda sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, kuşlarımızı da yemledik ama başımıza böyle bir olay geldi. Yapacak bir şey yok. Her şey Allah'tan. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.